Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin ile ilgili videolar çekmeye devam ediyorum. YouTube kanalıma gelen soruları kendim liste yapıp en çok gelen soruları video şeklinde cevaplamaya çalışıyorum. Bana gelen sorulardan bir tanesi de şu şekildeydi. Bitcoin fiyatını kim belirliyor? Borsalar arasında Bitcoin fiyatı neden bu kadar farklı? Biz hangisini baz almalıyız? Hani Bitcoin fiyatını Google'da arattığımda bir fiyat çıkıyor ama almak istediğimde borsadan çok daha fazla miktarda para vermem gerekiyor şeklinde sorular geliyordu. Şimdi kabaca İlk başta şöyle bir genel anlatmak gerekiyor. Bitcoin fiyatını herhangi bir merkez bankası belirlemiyor. Herhangi bir devlet belirlemiyor. Herhangi bir kurum belirlemiyor. Yani Bitcoin'in fiyatı tamamen kullanıcıların Bitcoin borsalarında arz talep dengesine göre şekilleniyor. Bildiğiniz gibi Bitcoin borsalarında Bitcoin alım satımları yapabiliyorsunuz. Yani mesela örnek vermek gerekirse yerel Bitcoin borsalarını düşünelim. Siz buralara T L yükleyip Bitcoin alabiliyorsunuz. Ya da elinizde Bitcoin varsa bu Bitcoin'i siteye yükleyip bunu bozdurup T L olarak banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Şimdi bunu bu şekilde düşündükten sonra Bitcoin fiyatını birisinin belirlemediğini hani anladıktan sonra da şu şekilde bir seçenek karşımıza çıkıyor. Mesela burada Bitcoin Türkiye Facebook grubunda bir tane arkadaşımızın hazırladığı site var. Sitede şu şekilde mesela yurt dışındaki Bitcoin borsalarının dolar, euroyu döviz kuruyla çarpıp T L karşılığını burada ve hacmini gösterebiliyor. Şimdi bakalım mesela Bitfinex'te şu anda Bitcoin sekiz bin altı yüz yirmi beş liraya denk geliyormuş. İşte Poloniex'te bakın sekiz bin sekiz yüz otuz dört lira. Burada bile arada iki yüz liralık bir fark oluşmuş. İşte aşağılara indiğimizde Çin'e gittiğimizde işte Huobi'ye, B T C China'ya bakın dokuz bin liraya çıktı Bitcoin fiyatı. Bitstamp'te sekiz bin yedi yüz. Ya görebileceğiniz gibi çok farklı fiyatlar var. Şimdi Bitcoin fiyatı neden peki bir borsada sekiz bin altı yüz iken diğer borsada dört bin dört yüz kırk, mesela burada dokuz bin dört yüz kırk altıya da var, sekiz bin altı yüz yirmi sekize de var. Siz işte gittiğinizde işte Google'a yazdığınızda bir fiyat görüyorsunuz. Elbette doğal olarak kafanızın karışması da normal. Onun dışında şöyle bir site vardı. Daha önceden de tanıtmıştım. Mesela şu anda Türk lirası karşılığı aslında sekiz bin yedi yüz on bir lira olması gerekiyor. İşte ortalama yurt dışındaki en büyük hacimli yedi borsanın ortalamasını aldığımızda da mesela bu şekilde bir fiyat çıkması gerekiyor. Şimdi şu şekilde düşünelim. Her borsanın dinamiği ayrı. Yani her borsanın aslında kullanıcı kitlesi, işte oradaki alış satış derinliği, emir tablosundaki işte insanların yaptığı hacim, her borsanın dinamiği farklı olduğu için her borsanın da farklı fiyat çıkması normal. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela geç bayramda bildiğiniz gibi Bitcoin borsalarına işte para yüklemek sıkıntı olabiliyor. Bankalar kapalı olduğu için işte sıkıntılar yaşanabiliyor. Tabii ki T L yüklenemiyor işte bankalar aracılığıyla yüklendiği için. Şöyle düşünelim. Bir tane Bitcoin borsası diyelim, bankalar Ba- bayramda da çalışıyor. Sonuçta havale işlemleri çalıştığı için o borsada hani elemanını bayram tatiline gitmemiş, çalışmaya devam ediyor. Şimdi diğer borsalarda para girişi olmadığı için insanlar ne yapıyor? Mesela Bitcoin'i satıyor, satıyor, satıyor. Fakat bankaya çekmek istediğinde tabii ki ilk iş günü çekebilecek. Ya da tam tersi Bitcoin almak istiyor fakat banka kapalı olduğu için o borsada alamıyorlar. Yani o borsaya T L girişi olmuyor. Şimdi diğer borsayı düşünelim. O borsa bayramda da çalışıyor. Düzgün işler yolunda. Orada bir çalışan var. Bank T L havale gönderdiğinizde onu onaylayacak ve borsada işlem yapmanızı sağlayacak bir çalışan var diye düşünelim. E şimdi o borsada ne oluyor? T L girişleri olduğu için insanlar, hani Bitcoin almak isteyen insanlar alabiliyor. E fiyat dokuz bin lirayken mesela o bayramda çalışan borsada dokuz bin üç yüz lira, dokuz bin iki yüz lira olması gayet normal bir şey. Şimdi bu birinci. İkinci, mesela Bitcoin çekmek istediğinizde bazı borsalar sizden işte atıyorum beş lira komisyon alıyorsa bazıları on beş liraya kadar alabiliyor. Bazıları iki üç lira alabiliyor. Yani burada bir o Bitcoin withdraw işlemlerinde belli bir komisyon var. Onun dışında mesela bazı borsalara Bitcoin yatırırken üç on ay bekliyor. üç on ay beklerken ki fiyat hareketleri daha farklı olabilir. Mesela fiyatın kırıldığı zaman da hemen Bitcoin'inizi aktarıp satayım ben de daha fazla düşecek diye düşündüğünüzde üç on ay farklı olabilirken bazı borsalar mesela bir onay bekliyorsa o bir onay hemen gerçekleşeceği için, hani üç onaya göre biraz daha hızlı gerçekleşeceği için belki satış emirleri daha hızlı olabilir. O borsanın fiyatı daha fazla, daha ivmeli bir şekilde aslında aşağı doğru kırılabilir. Tabii bu tam tersi için de geçerli. Yani her borsanın farklı dinamiği var. Mesela atıyorum B T C E'ye işte para aktardığınızda mesela çok uzun sürede geçebilir. Bu yüzden fiyatı işte biraz daha düşüktür. İnsanlar işte genelde B T C'ye geriden gelir. İşte para aktarma uzun sürebiliyor. İşte bazı masrafları mesela daha fazla olabiliyor. Onu geçtim. Mesela Bitstamp'te mesela burada sekiz bin altı yüz on dokuz, işte mesela Bitstamp'te sekiz bin sekiz yüz yirmi. Para aktarma olayları biraz daha gelişmiştir. Daha az masraflı gidiyordur. O yüzden mesela oraya bakiyeniz daha hızlı ulaştığı için daha fazla kişi mesela orayı tercih edip Bitcoin alabiliyor. Oranın fiyatı biraz daha hızlı çıkabiliyor. Onun dışında mesela bazı borsa daha az komisyon işte alan ödeme yöntemleri kabul edebilir. Para aktarmanız için, bakiyenizi güncellemeniz için. Bazı borsalar mesela Swift'le kabul edebilir. Swift'in masrafları zaten malum, biliyoruz. Yani her borsanın çok farklı dinamikleri olur. En güzel örneği mesela şu anda Bitfinex'te. Benim bir videom vardı, Bitcoin fiyatı niye uçuşa geçti diye. Bitfinex ne dedi? En son işte Bitcoin çekimlerini serbest yapıyorum ama paranızı borsadan çekemezsiniz dedi. E ne oldu? Orada bir apayrı bir dinamik oluştu. Ne oldu? İnsanlar parasını çekemeyince Bitcoin alarak çekti. E Bitcoin'in fiyatı da arttı. Şimdi siz burada işte Bitfinex'te Bitcoin fiyatı on bin lira, diğerinde sekiz bin lira diyemezsiniz. Çünkü oranın apayrı bir dinamiği oldu. Apayrı bir kullanıcı kitlesi oluşmuş oldu.
Onun dışında mesela yurt dışındaki Çin borsalar, Çin'deki borsalar her zaman farklı bir dinamiği vardır. Hani her zaman komisyon oranları farklı olduğundan işte eskiden mesela komisyon almıyorlardı. Çok çılgın hacimlere ulaşıyorlardı. Şimdi alış satış işlemlerinden komisyon almaya başladılar. Hacimler yüzde doksan civarında düştü. Mesela bu apayrı bir dinamiktir orada. Adamlar komisyon almadığı zaman yani azıcık bir, bir kuruş bile oynasa alım satım yaptığınızda botlarla hani kar elde edebiliyordunuz komisyon almadıkları için. Yani bahsettiğim gibi Bitcoin'in bir tane fiyatı yok. Sadece mesela şu gösterdiğim site gibi bu sitelerin ortalamasını alıp kafanızda bir fiyat oluşturabilirsiniz. Mesela şu an sekiz bin yedi yüz otuz iki yurt dışındaki işte Bitcoin borsalarının ortalaması. İşte yerel Bitcoin borsalarıyla bunu karşılaştırabilirsiniz. Belki hani düşer ya da çıkar diye buna göre belki yorum yapabilirsiniz. Ama hiçbir zaman ya ben Google'a yazdım Bitcoin fiyatı dokuz bin lira ama ben gidip borsadan dokuz bin iki yüze alıyorum diyemezsiniz. Şöyle düşünelim, dokuz bin iki yüze alıyorsunuz belki ama satarken de o civardan satıyorsunuz. Yani aldığınız yerden de satabildiğiniz için yine aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii ki şunu da yapabilirsiniz. Hani bir Bitcoin borsasından alıp ucuz olan yerde alıp pahalı olan yerde de satabilirsiniz. Buna da arbitraj deniyor. Şimdi şu şekilde düşünmek lazım. Bir tane ucuz olan Bitcoin borsasından en uygun satış emrinden aldınız. Atıyorum mesela dokuz bin lira. X sitesinden dokuz bin liraya aldınız. Y sitesinde en yukarıdaki alış emri, yani almaya hazırda bekleyen emir girmiş kişi dokuz bin beş yüz lirada diyelim. Siz dokuz bin liralık borsadan alıp dokuz bin beş yüz liralık borsadan satıp beş yüz lira bir Bitcoin'de kar edebilirsiniz. Ya da bu rakam değişebilir tabii ki. Yani buna arbitraj deniyor ve bu hani yapılabilir mi edilebilir mi? Şimdi bunun da apayrı dinamikleri var. Borsalar arası fiyat farkından bu şekilde yararlanabilirsiniz. Ama mesela aldığınız borsadan Bitcoin'leri withdraw ederken işte onlar ne kadar sürede bu işlemi gerçekleştiriyor? Ne kadar komisyon alıyor? Şansınıza mesela madenciler blok bulamazsa atıyorum bir saat boyunca beklerseniz eğer Bitcoin'in aktarılmasını, o sırada fiyat farkı kapanabilir, hatta zarar bile edebilirsiniz. Aktardığınız Y sitesinde bu Bitcoin'i bozdururken orada ne kadar komisyon vereceksiniz? Verdikten sonra banka hesabınıza çekecekseniz banka hesabı çekme ücreti ne kadar? Bunların hepsini düşündüğünüzde hani arbitrajda hesap kitap yapmanız gerekiyor. Ama yapılıyor mu? Gayet de yapılıyor. Ben de şahsen yapıyorum. Çünkü hani bazen ciddi fiyat farklılıkları oluyor. Neredeyse yüzde on, yüzde on on beş civarı fiyat farklılıkları oluştuğunda hani arbitraj yapan da çok kişi oluyor. Ne oluyor? Bu arbitraj yapan insanlar sayesinde aslında bu fiyat farkı biraz dengeleniyor. Yani ne zaman bir borsa biraz fazla hızlı mesela yükselmeye başlasa diğer ucuz yerden alıp orada sattıklarında insanlar bir birkaç kişi satmaya başladı mı tekrar fiyatlar dengeye giriyor. Şimdi bu şekilde an, umarım yeterince anlatabildiğimi düşünüyorum. Hani Bitcoin fiyatının herhangi bir tek fiyat olmadığını, borsalarda işlem gördüğü ve her borsanın dinamiği farklı olduğu için her borsada farklı fiyat çıkmasını hani anlatabildiğimi düşünüyorum. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Soruları cevaplamaya devam edeceğim. Hoşça kalın.